Vallahi sıkıldım oyundan bak. Çarı da dizemedim. Kaldı böyle yarım var ya, her şeyi atıp pazara bırakacağım şimdi ha. Evet, geldik kolyenin olduğu yere. Ya sıçarım kolye. Atmıyorum lan bir daha seni.
Gözlerinde iki çılgın ağaç gördüm. Gülüşten, esintiden, altından iki ağaç. Kımıldanıp duruyorlardı, istemedim. Sana hiçbir şey söylemek istemedim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Metin iki T R Ege'nin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Başıma ufak bir olay geldi. Şöyle gördüğünüz gibi mikrofon var. Bu mikrofonu yaklaşık üç yıl önce almıştım. Sanırım ya yirmi beş ya da kırk beşti, unuttum. yirmi beş olması lazım. Şimdi bunu ayar yaptım. Bunu kullanıyorum. Ses kalitesi kötü olsa kusura bakmayın. E, bunun nedeni ise kulaklığımın mikrofonu bozuldu. Bugün garantiye gönderdim. Bugün günlerden cuma bu arada. otuz bir Aralık'tayız. Videolar biraz geç geliyor biliyorum. O üç gün şeyimiz bozulmasın diye gececi gündüzcü değişiyorum ya, o yüzden öyle ayarladım. Şimdi videomuza pazar kontrolünü yaparak başlayalım. Şöyle kişisel premium dükkanı açtığımda kırk üç won kırk iki yang görüyorum. Buradan altılı bir tane okey gitmiş metal çıkan. Birkaç da bir şey gitmiş. Tam olarak şu an şey yapamadım ama galiba item gitmiş. Hayırlı olsun, üzerimize alalım. kırk altı won eksiğimiz var. Şimdi bulabilirsem artık bu bölüm bir safir istiyorum. Bulamıyorum. Bir bakacağım şimdi. İtem bakacağım, simye bakacağım. Arkadaşlar şöyle on yedi buçuk won'dan Mitsi elmas alıyoruz. Abo yank yok, bir saniye. Arkadaşlar şöyle on yedi buçuk won'dan bir tane Mitsi elmas alıyoruz. Efsane adlı arkadaşımıza hayırlı olsun. En ucuzu şu an on dokuz won zaten. Ben bunu on sekiz buçuk won'dan pazarıma ekleyeceğim. Şöyle elmasımızı on sekiz won kırk dokuz M'den pazara ekledim. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar şöyle bir ayakkabı buldum ama çok kararsızım ya. Ya şimdi normalde hani pençeyle oku biliyorsunuz, ayrı ayrı alıyorum. Ya da mesela şöyle zırhlarım. Kolyemde ikisi hani beraber. Ya oku yanına bana kılıç lazım. Çünkü şöyle şu an kostüm zırhıyla beraber fişsiz elli yedi kılıcım oluyor. Ayaktaki kılıcı tam yapabilirsem altmış altı olacak. Beni idare eder altmış altı. Hani fişe getirmeme gerek yok. Fişe de getirsem seksen bir olur zaten, hasar yemem ama. Ayakkabıda okla kılıcı aynı anda bulamıyorum kaç gündür. Neyse bir altı yedideki itemlerimize bakalım. Belki bunu alırım ya. Ne yapayım, bulamıyorum ki. Bugün ilk olarak kolyeme bakacağım. Direkt tıklayıp kapatacağım. Bakıyorum. Gene mi eklenememiş? Tüh be. Bir kez daha bırakalım. Yarın ay ışığı var. Yarın yine saat dört şu an. dört civarı alırım. Ay ışığında yanımda dursun. Evet. Bir diğer hesabımıza geldik. Bakıyorum. Tahta ayakkabımıza ikinci efsun eklenmiş. Kanama direnç eklenmiş. Olsun, pençeli ayakkabı zaten. En azından like'ından kanama yemeyiz. Bir nebze. İki tabi. İki ne ettilerse. Vallahi arkadaşlar alayım ya.
Şöyle almaya geldim. Yani kılıçlı oklu bulursak alırız. iki bon zaten. Alalım, arkadaşımıza hayırlı olsun. Böylelikle itemlerimiz tamam olmuş oluyor. Her ne kadar pençeyle oku ayrı ayrı alsak da tamam oluyor. Şimdi tüm çarlarım boşta. Parçam da var. Bu iki itemi atayım diyorum. Bu oklu ve şeyli olanı. Hadi bakalım. Şöyle bambu derisi ayakkabımızı bu insan aldatır adlı hesabımızda bırakmak istedim. Diğer bir kolyemizi de diğer hesapta bırakacağım. Bundan çıkıyorum. Bu kolyemizi de unuttuğum anılar adlı hesapta bırakacağım. Bunda da aslında unuttuğum anıları olacaktı. Ama fazla karakter dedi. O yüzden yapamadık. Bu kolyeyi çok seviyorum. Yani on beş pençe, on dört ok, iki bin I P, on derece. Muazzam yani. O yüzden çok seviyorum. Bunu da bu hesapta bıraktık. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle dokuz tane yeşil fasulye almak istiyorum. Tanesi aşağı yukarı on üç buçuk M'e geliyor. Böyle bir tane de on dört buçuktan alacağım. Ufaktan on üç on dörtten bulabilirsem fasulye almak istiyorum. E biliyorsunuz dört tane simya takacağız. Onlar için böyle arkaya alalım. Buldukça uygundan koyalım. Biriksin bakalım. Tekrardan at görevini yapmaya geldim bakalım. Atımı yedi yapmaya çalışıyorum. Seyis beni ücretsiz şekilde sağ olsun çöle ışınladı. Görevimi burada yapacağım bakalım. Evet, seyisimize geldim. Görevi önce vereceğim. Sonra attan ineceğim. Tıklayacağım. Ve çok güzel. Atımız yedi level oldu. Benim bildiğim kırk iki miydi? otuz beş. Pardon. otuz beş levelde at asker yapılıyor. Bunu da yapamayacağız herhalde. Deneyeceğiz bakalım. Arkadaşlar şöyle selam eden iki arkadaşım var. Rabizade ile Charles'e çok teşekkür ederim. E, bugün ayın otuz biri Cuma sabah video atmıştım. Sağ olsunlar. Arkadaşlar şöyle altmış üç tane inci satıyor arkadaşımız bize. elli M'den satacak. Onu alayım bakalım. Gerçi kırk sekiz M vardı. Bir, bir saniye. Şöyle won da bozdum. elli M'ini verdim. Çok teşekkür ederim arkadaşımıza. Şöyle koyalım. yüz elli tane oldu bizde de. Arkadaşlar şamandayım. Şimdi şöyle öncelikle B K okuyacağım. Kusamayı okudum, yandı. Ejderha yardım da yandı. Ee, bu geçen eventte kastığımız bin dört yüz ayışını satacağım. Yarın event var. Bir aksi çıkmaz inşallah katılacağım zaten. Çok paraya sıkıştım. Yani bir sürü alacak şey görüyorum ama alamıyorum. Bunları şimdi piyasa altından satacağım. Şu an en ucuzu iki won yetmişim. iki won elli beşe kurup bağırayım. Zaten iki buçuktan çok arayan oluyordu. İnşallah alırlar. Böyle tüm ay ışıklarını iki won elli beş M'den pazarıma ekledim. Şimdi savaşçımdan da aşağıdan bağırıyorum. Şöyle iki yüz ışıkları iki won elli beş M'den pazarda diye. Umarım çekmeye başlarlar yani. Evet arkadaşlar. Şöyle kırk iki tane demir kutu topladım. Tanesini bir M ile bir buçuk M arasına aldım. Üçüncü eldiven istiyorum biliyorsunuz. Yarın ay ışığı var. Yani bugün otuz bir Aralık. Şöyle açmaya başlıyorum. Çok güzel. Aa, ulan yanlıştan geldi. <laughs> Neyse bu da onu da kullanırız. Ben yarım saat üstte gidenden istiyorum. Buraya yaklaşık elli beş M gibi bir para verdim. doksan beş M'im vardı işte. Şu ana kadar hiç çıkmadı. O zaman biraz hızlanalım. Şu an hiç alta bakmıyorum. Bu ne? Ulan gene mi üç saat çıktı?
Bunlar tabii ki de iyi yani şimdi hani ama <laughs> bize üstüden lazım. Bakalım şimdi şöyle. Normal üç saatlik. Bu da üç saatlik. Maalesef çıkmamış. Çıksaydı keşke ya. Ama bunlar da güzeldir yani. Tanesi yirmi beş M iyi. Arkadaşlar şöyle on yedi won seksen beş M'den bir elmas alamıyorum. Arkadaşlar şöyle Mid Smart elmas alıyorum. on altı won yüz elli M'den. Yani on yedi won elli M. Çok teşekkür ederim. Dark arkadaşımıza hayırlı olsun. Beşer won şu itemlerden düştüm. Şu üçünden. Şundan da iki won düştüm. Yani biraz ne paraya ihtiyacım var. Simya seti dizsem şimdi. Mesela şuradan diyelim bir tanesi satıldı. on x'imizde granamız hazır zaten. Nerede on x? altmış altı tane simya var. Göremiyorum ki. on x nerede lan? Aa, on x'imiz satılmış ya. Yani diyecektim ki simyamızı tamamlasak para kalmıyor. Zaten satmışız. İşte bir granamız hazır şu an. Diğerlerini de alacağım. Safir bulamadığım için acele etmiyorum. O arada birkaç won, üç beş won da olsa kar etmek istiyorum ki yoksa paramız bitecek. Arkadaşlar dört de envanter genişletmesi gitmiş. Bir şeyler gitsin diye bekliyorum. Onun parasını üzerime aldım. Yerini de dolduruyorum. Zamandan da bir yandan ay ışıklarını koydum. Daha bir tane gitti. Aşağıdan da bağırıyorum. Vallahi satılmıyor. Ne oluyor ya? <laughs> Hadi arkadaşlar bir şeyler alın. Biraz sirkülasyon olsun. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz dün şamana pazar kurmuştuk. Şimdi ben şamandaki tüm parayı aldım. Tüm ay ışıkları satılmış. Ek olarak tüm envanter genişletmelerim de satıldı. Bir tane zen fasulyesi koydum. Şamanla çektim. Bu ay ışığının parası. Burada da yaklaşık on altı wonluk falan bir satış oldu. Toplam on yedi won kırk emmini tuttu ay ışıkları. Şu parayı üstüme alıyorum. Şimdi kırk üç won bir paramız var. Şimdi biraz rahatladık işte yani. Biraz telafi etti. Bu akşam da ay ışığı var. Ha, ona katılacağım inşallah. Katılabilirsem. Ama onları açacağım yani.
Arkadaşlar o demin ufak bir mikrofon gösteriyordum ya size. O da <laughs> bozuldu. Ben anlamadım yani, bozuldu mu? Ne oluyor lan? Ayar deniyorum, her şeyi deniyorum yani, bozuldu herhalde. Sonra bir daha deneyeceğim de. Şu anda şeyden kayıt alıyorum. Telefonun kamera yapıyorum ya. Heh, onun ses, ses şeyi de var. Bu sefer de ondan alıyorum. İnşallah bunda sorun olmaz. Arkadaşlar şöyle iki tane kaliteli metnim vardı biliyorsunuz şu aşağıda. Onları kullandım. doksanlık çıkar diye de. elli beşte seksen çıktı. Ben de bunları keseceğim bakalım. elli beşin içinden geçtik lan, can da gitmedi. Allah Allah. İtem de değişmedi. Aa, eldiven takmayı unuttum. Neyse bir B K aldık bak. Şimşek atma. Bundan B K çıkmayacak. Bunu kesmeyeceğim. Şimdi kızıla gideceğim. Lan benim videonun aynısından buldum. Bak şşt, benim mikrofon aynısından. O şu an ufak olan var ya şurada.
Bozulan dediğim. Bak bu. Ovlang Lux değil markası. Ovlang O M sekiz A bu. Çok şirin. <laughs> Arkadaş ya nasıl bozuldum şerefsiz. Evet, seksen beşlik bir metin buldum. Bana lazım değil. Introya lazımmış. Arkadaşım nerede o? Şimdi C H'yi söyledim. C H atıyordu. Onun için keseceğiz. Benim zaten iki tane de depoda var biliyorsunuz. Çok eksiğim ama yardımcı olmak için geldim bakalım. Arkadaşlar şöyle bir de eldiven alacağım. Benim eldivenim bitmiş. Tam da eldiven kadar hep vardı. Alalım şöyle. Bir de çıkıp girelim şimdi. Şunları keseyim. Evet, eldiveni taktım. İlk metni patlatıyoruz. Bakalım düşecek mi? Şimdi burası çok önemli. Görünmezlik pelerini falan filan düşmedi. Evet, ben geldim ya, nasıl düşsün ki? Evet, ikinci metni de patlatıyoruz. Bakalım bundan eldiven alabileceğiz mi? Artık almamız lazım. Adama lazım yani. Bugün de event var, bulamıyoruz. Pelerini aldık lan. Neyse pelerini alayım bari. Düşmedi. Evet, bir metin daha kesiyoruz. Artık düş. Artık düş, adamın işi görülsün. Eldivenim de var. Aha düştü, vallahi düştü. Çok güzel. Hadi hayırlı olsun bak. Süper. Evet, bir metin daha patlatıyoruz. İkinci bir eldiven lazımmış. Bayağı bir şey düştü. Muhtemelen düşmüştür. Bakayım. Yine pelerin var. Abo yine düşmemiş. Şimdi yirmili pelerin şu an otuz M'e falan satılıyor. Bu da üç M yapıyor. <laughs> Neyse devam edelim. Hemen peşine bir metin daha kesiyoruz. Vallahi zar zor kestik. İkimiz de <laughs> şu an kötü durumdayız. Bundan düşmüş mü? Bundan da düşmemiş. Bakalım şanssızlık bende mi? Çok merak ediyorum var ya. Bakalım direkt intro patlatacak şimdi. Ona düşecek mi? Ben hiç elimi sürmedim. O benden daha beter lan. İtem de atmıyor. <laughs> Ulan bana en azından item atıyordu. O ne? Arkadaşlara baskın attık. Kusura bakmasınlar. Allah şu eldiven düşsün artık, kafayı yemek üzereyim. <laughs> O ölmüyor lan. O adama bak. Ha öldü. Ulan gene düşmedi be. Lan oğlum introyu kesmişler. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan?
Zirvede kartallar da bulunur, yılanlar da. Önemli olan nereye gittiğin değil, nasıl gittiğindir.
Hayırdır oğlum? He, ayık olun lan, kim kesiyor oğlum? Bugün bu kızılda kan dökülecek. Kan! Abo adam güçlüymüş. <laughs> Sevgili Metin Tu Yong, senden tek istediğimiz bir adet daha eldiven. Sonra seni rahat bırakacağız. Ama sen kutsama kağıdı atıyorsun, böyle olmaz Tu Yong. Artık düş. Hadi oğlum Tu Yong. Canım çıktı zaten. Düş artık. Görünmezlik pelerine gene başladı arkadaşlar. Şöyle on tane hidra sandığı aldım. Şunu on ikili yaparsam şu an iki won'dan alacak bir arkadaş var. Böyle toplam iki yüz yirmi M verdim.
E, muhtemelen buradan zarar edeceğiz ama çok da bir şey olmaz. Önemli değil. E, kötü ruh hani bir tane daha çıksa. Ulan on dört oldu şimdi de ya. Ay arkadaş. on tane de böyle aldım. Toplam dört yüz kırk M. Bir karakter atıp geleceğim. Karakterimi attım geldim kardeşim. Arada zarar edelim. Zaten simya basmıyoruz. Kötü ruh istiyorum. Kötü ruh. Kötü ruh. Aa, metal. Çok teşekkürler. Kötü ruh. Bir tane daha istiyorum. Kötü ruh. Heh, çok güzel. Şöyle on sekizlisini üç ondan arkadaşımıza satıyorum. Şimdi ben devam edeceğim bakalım. Şöyle kalbimizi yapalım. Kan kırmızı, protein, mavi inci rastgele derken tek elimize geçen bir metal, on tane de kötü ruh oldu. Metali iki buçuk won'dan sayarsak tamam mı? Ondan sonra on tane kötü ruhu da ortalama on beş M'den dört won. Ben de dört won kırk M harcamıştım. Güzel, sorun yok. Evet, şöyle iki metalde beş won'dan arkadaşımıza sattık. Hayırlı uğurlu olsun. Biliyorsunuz item satılmıyor. Yani bir şekilde parayı <laughs> katlamam lazım. iki yüz seksen beş M verdim buraya da. Toplamda on üç tane var. Şöyle en baştan başlayalım bakalım. Tek istediğim vallahi kuşak olur. Ama bu şekilde olmaz. Dur. Vallahi taktik yapınca şey olmuyor. Çok hızlı açmamız lazım. Bakalım ne elde edeceğiz. Galiba güzel bir zarar edeceğiz. dört kötü ruh. Bir kuşak. Bir kuşak daha. Hmm. Dur bakalım. Simyacı. Pardon, Teovat'tan kanka. Bak normalde rahat geliyordum sana da. Şimdi gerçekten paraya ihtiyacım var. Havayla bassam Allah belanı versin. Geçseydi tam şey oluyordu. Şimdi yaklaşık bir buçuk on falan zarar oldu ya. Devam edip kendimi iyice şey mi yapsam acaba? Dur bakayım. Şimdi totalde yüz altmış M zarardayız. Buraya da üç yüz on beş M verdim. Toplarsak dört yüz yetmiş beş M yapıyor. Tamam mı? Açmaya başlıyorum. Yavaş yavaş açacağım. Hadi bakalım. Umarım güzel bir şekilde kâr edebiliriz. İki kötü ruh çıktı. Geçit bileti, hidra yüzüğü. Ama hiçbir şey atmıyor. Bir kötü ruh daha. Cadı. Protein. Hmm. Galiba zarar edecek. beş taneyi de bu şekilde açmak istiyorum. Bir tane cadı çıktı. Böyle yavaş yavaş açacağım. İn. Bin havaya. Bir daha bin. Bir daha in. Evet, şu an hepsini açtım. Bakıyorum. Oğlum ne çıktı? Kötü ruh on olmuş. Hiçbir şey çıkmamış. İşte bu çok kötü oldu. Altı kötü ruh buradan bir won desek dört yüz yetmiş beş falandı değil mi? Bir won çıkar, üç yüz yetmiş beş hem zarardayız. Artık duralım.
Arkadaşlar dedim bir onluk daha açayım. Şunu on iki yapayım. Açtım çıkmadı ama Allah'tan metal çıktı. üç yetmiş beşti zarar. dört yetmiş beşti sandık açtık. iki buçuk <laughs> oradan çıktı. Ulan matematiğim iki yetmiş beş zarar kaldı. Biraz daha açıp şunu on ikiye tamamlayayım. Heh, şöyle on ikiye tamamladım. Bir onluk daha açtım. Gene üç yüz yetmiş beş. Gene bu. Gene bu. Şunu da bir ondan sayarsak iki yüz yetmiş beş. Şunu da otuz. iki yüz kırk beş zarar. iki de sandık bize kaldı şu an. Arkadaşlar şu an lazım değilmiş. O zaman şunları da açalım. S C iki yüz kırktaydık. Heh, tamam. iki yüz otuzdaydık. iki daha çıktı. O da otuz. Bitti. Eksi iki ondayız şu an. Oo süper. üç yüz otuz hem zarardaydım. Biraz daha aldım. Tak. Bir iki buçukta eksi seksendeyim. Aslında şu an eksi iki yüz seksen M'deyim. Ben bunları birer bondan saymıştım. Bakalım Teovat'tan kralımız ne yapacak? Bunu şöyle koydum kuşak bir. Kuşak ikiyi de koyuyorum. Teşekkürler basıyorum. Yine yandı. Oğlum ya oğlum bak sıfır diyeceğiz. Niye böyle şerefsizlik yapıyorsun? Geri yüz seksene çıktık galiba. Ben bayağı bir açtım. Şu an eksi beş yüz yetmiş M'deyim. O, şöyle açmaya devam ediyorum. Bir şeyler çıktıkça düşeceğim ama sanırım çıkmayı düşünmüyor bir şey. Bir tane kuşak çıktı. Yine bir von sayarım. Eksi dört yüz yetmiş. Bir kötü ruh çıktı. otuz M sayarım. dört yüz kırk. Hatta bu şey yirmili olmuş. dört yüz on. Demin saymamışım. Biraz daha açtım. Eksi dört on. dört yüz on M. Teovat'tan. Aga sen zaten bugün beni yaktın. Sana artık diyecek bir şey yok. Hah, yine yaktı. Yani anlayamıyorum ama sinirleniyorum. Söyle demiyorum. Yani çok garip ya. Lan tamam zarardayım da sen niye üç kere geçirmiyorsun? Lan hep geçirmiyor musun sen normalde? E, yananları sayarsak beş altı on zarardayız şu an aslında. Şöyle iki metali beş won'dan satıyorum. O kuşakları falan hiç karıştırmayalım. dört won zarardayız. Biraz canımız sıktı. Bu macerayı eksi beş won kırk M'de kapatıyorum. Yeter, daha çıkmıyor. Şöyle bir tane on üç won'dan yeşim alacağım. Bunu on üç yetmiş beşe atacağım. altı tane falan vardı. iki tane satılmış. Buradan bir yetmiş beş M kar diyebiliriz. Attım yeşimimizi de on üç yetmiş beşten pazara. Şöyle iki tane safir almak istiyorum. Birisi on won kırk beş M, birisi on won altmış beş M. Toplamda yirmi bir won harcadım. Şöyle safirimi basmak istiyorum. Yandı. Çok güzel. on won da buradan zarar ettim. Ya vallahi sıkıldım oyundan bak. Çarı da dizemedim.
Abi çarı da dizemedik zaten. Kaldı böyle yarım var ya, her şeyi atıp pazara bırakacağım şimdi ha. Gene oradan da kaç ettik? on buçuk mu? Ondan sonra beş de oradan var. beş buçuk de. Gene on altı on zarar. Ben anlamıyorum ki. Ya niye iş kar edemiyoruz ki adam gibi? Ya alıp bir şey, item alıp elli M için beş gün pazarda bekletmem gerekiyor. Ola biraz kar edelim lan. O kadar zarar ettik arkadaşlar. Son iki won kaldıydı. Onunla da sandık açtım. Bir tane kuşak çıktı. Hiçbir şey çıkmadı. Kötü ruh falan. Attım onu da pazara. Şu eşyalarımıza bakacağız. Kolyemize eklenmiş. <laughs> Yok artık. dört saniye rüzgarın gücü geldi. Evet, diğer itemimize bakalım. Bugün kolyemizin tamam. Bu yanabilir. Kolyenin geçmesini istiyorum. Zaten zarar zarar zarar. Evet, geldik kolyenin olduğu yere. Ya sıçarım kolye. Atmıyorum lan bir daha seni. Yavşak. Bir daha eklemeyeceğim kolye. Arkadaşlar şu elli iki aldığımız kuşağı elli beş ona pazarıma attım. Şöyle biliyorsunuz zaten hangi kuşak olduğunu. Bir arkadaş elli beş olur mu yazdı. Dedim ver. Ver gitsin kardeşim yazdım. Şimdi paraları topluyor. Arkadaşlar şöyle çem bandı satıldı diyor. Bu arada evente sekiz dakika kaldı. Ben de Ayış eventine katılacağım. Arkadaşa hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Vallahi bu simya ben gene benim <laughs> moralimi bozdu ya. Ulan bir kez deniyorum. Niye geçmiyorsun kardeşim? Hani bak iki üç keredir bir kez deniyorum. Geçmiyor lan. Bir kez geçersem bırakacağım. E ya da devam ederim de. Hani mat Messi'den parlak atarken bu kadar yağmaması lazım. İnsanın sinirini bozuyor. Bu hocanın sesi çok iyi. Bak, bak şimdi. Bak. Maşallah. Evet, şöyle ay ışığı etkinliği başladı. İlk top şeyimizi kesmemizi de beraber yapalım dedim. İtemler falan doğru değil mi? Bir şeyde yanlışlık var. Benim bu kadar ölmemem lazım. Ona bir bakayım. Tamam, tamamladım. Şu an pek canım gitmiyor. Zaten otuz dokuz rüzgar var üzerimde şu an. Geçen evente ek olarak şöyle artı yedi bir kolye almıştık. O satılmadı. Onu da kullanacağım bu event. Şu anda güzel. Yukarıya çıkmadım geçen event gibi. Çok stres olmak istemiyorum. Bu sefer hedefim gerçekten herhalde sekiz yüz kasıp bırakırım. Öyle bin dört yüzü falan zorlamam diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar elli level ve üstü hesabınız varsa kesin buraya gelin. Örümcekte stres olmaya gerek yok. yedi attı misal. Şu an benim üçüncü eldivenim yok. iki atıyor. Bazen sıfır atıyor. İşte böyle yedi de atabiliyor. Ama üçüncü eldiveniniz olursa ortalama burası gibi ya da yukarı taraf geçen eventte kastığım gibi bir yerde bir çekişte minimum dört beş tane alırsınız. Ortalama hani bazen on olur bazen üç. Rahat dört beşe tekabül eder. Muhtemelen geçer. Ha burada kasın katta ne uğraşıyorsunuz? Bu bana biraz kötü yansıyabilir ama ne Çeviriyoruz. C H'ler boş bak. C H ata ata kesiyorum. Arkadaşlar şöyle elli beş won'u alıyoruz. Tamam mı? Bunun otuzunu şimdi şamana vereceğim. Şöyle şamandayız. Artı dokuz ruh kemer. Taşları da ekle. otuz won alıyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşa. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle on won bir borç alacağım Kemal'den. Çok teşekkür ederim. Sağ olsun. Arkadaşlar şöyle bir kuşak alacağım. E, o yüzden borç aldım Kemal'den. Benim az önce elli beş won'a sattığım kuşakla aynı. Sadece artı bir buz yok ama çeviklikte şeytanı var. Onda da böyle şeyler yoktu. Ortu falan aynı. Bir de bu hakim. Şöyle otuz beş won'dan bu kuşağı alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Yusuf'tan aldığımda onun pazarıymış zaten. Hayırlı olsun. Şöyle arkadaşlar demin aldığımız kemeri kırk on, kırk on gibi bir fiyattan pazara attım. Kolyeyi de üf, özür dilerim. Kuşağımızda kırk dokuz ondan pazara attım. Satılırsa bundan on, bundan da on dört won bir karımız olacak. Şimdi ay ışığına devam edelim bakalım. Ne zaman ay ışığına gelsem beyler bayanlar deli gibi ticaret yapıyorum. Bak gene parayı sıfırladım. Bak ay ışığına başlıyorum. Geçen videoda da <laughs> vardı bak. Başlıyorum. Direkt biri bir şey satmaya çalışıyor. Bir şey ucuz diyor. Alıyorum. İtem satılıyor. Geçen de aynısı olmuştu. Para çekiyorum. Pazar map'ine gidiyorum. Bu ay ışığı sakin sakin kasıyordum ya. Şuraya video açıyordum. Bende iki monitör var. Biri eski televizyonumuz, birinde dayımın dükkanında bulduydum. Hani iyi oluyor video çekerken. Lan gene hareketlendik ya. Evet arkadaşlar. Event bitti. Yani daha doğrusu üç dakika sonra bitecek. Tabi rahat rahat bir şeyler izledim. Yemek yedim. Arada şehre gittim. Yani bayağı bir şey izledim. Bakmadım bir de oyuna. O şekilde şöyle dediğim gibi sekiz yüz tane kastım. Bunları açacağız zaten. Zaten bu, bugün oyundan biraz soğudum. Yani şey kas çarı dedi şeytan. Ama onu dinlemiyoruz. Onun haricinde şöyle kişisel premium dükkanımızda da ufak bir satış oldu. üç on on emlik. Bir tane atmalı kuşağımız vardı. O gitti. Şöyle arkadaşlar bu video biraz zararlı oldu. Son aldığımız iki itemden biraz kar ettik ama genel olarak modum düşüktü. Bir sonraki videomuzda ay ışıklarımızı da açarız. Güzel satışlarımız olumuz mu onlara da bakarız. Sesim kötü çıktıysa kusura bakmayın, dediğim gibi telefon kamera şu an program sayesinde. Ve o telefon üzerinden ses alıyorum. Mikrofonlar anlamadığım şekilde sorun çıkarttı, bozuldu. Evet arkadaşlar yavaş yavaş kapatalım. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olabilirsiniz. Yorum atmayı da unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.